Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben daha. Bugün Happy serisine başlıyoruz. Söylemiştim. Yanımızda Burak var. Merhaba Burak. Şimdi of, Jimmy'yi kolla öldürdük. Bir de şöyle balta atalım. Of of. Ay az kalsın onu da öldürüyordum. Öl. Sana ölmeni söyledim. Ay kendime atıyordum. Uf. Hadi git lan. Dört dört. Allah, resim game demeyecektik. Bayağı güzel geliyor. Agar nokta i o. Aa, ben Agar nokta i o diye seriye de başlıyorum. Yani iki video, bir video falan böyle gelecek yani. Bayağı gelecek yani. <laughs> Abi çok güzel yapmışlar. Yanımızda Burak da olabilir. Aa, anladım. Geliyor kanka bana. Bana geliyor, sonra da gelebilir. Abi ya. Ya. Oynamak istemiyorum da. Şimdi ne oynayalım? Battle Run Neon. Oynarım. Arkadaşlar bir de benden de ses geliyor sizin için çok özür dilerim. Arkada konuşuyorlar. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? E, ben de iyiyim. Baba. Sanırım Battle Run'larda öldük. O ne salak adamsın. Hadi Battle Run'a başladım. Daha iki dakika olmuş. Daha çekeceğiz. Oh my god. O, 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 o kadar cam patlıyor ki. Kastı lan. Neyse. Anne ne? Hadi açılacaksın mı? Adı ne?
Geçerim ya. Allah, yanlış yaptık. Yanlış yaptım. Yeter. Niyeyse böyle yanlışlar yapabiliyorum bazen. Niye böyle oluyor ben de anlamıyorum ki. Arkadaşlar ben Minecraft yükleyebilirim. Kaldırıyor. Yükleniyormuş. Niye yükleniyor? Yavrum dedim niye yükleniyorsun diyeyim. Baba diyor yüklenmezsen <laughs> olmayacak diyor. Demek yüklenmesen. Oo. Böyle gülerim. Oo. İyi demişsin. Impossible vurdum. Impossible buldum. Ama bu bayağı zor bir impossible. Arkadaşlar ses gelmeyebilir. Ben pogocu adam. Şimdi o impossible yapacağım. Allah. Aa, ben bunu yaptım. Ben bunu yaptım. Benim abi şimdi. Ah, kabla git. Allah. Allah geliyor. Gelmeyin. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Patladılar. Bunun daha zoru vardı. Ben onu geçmiştim. Bunu niye geçemiyorum? Neyse. Sword Throw bir. Bakalım oynamış mıyız? Niye? Rope Swing iki. Şimdi benim yeni taktik bu böyle. Allah tutundum tutundum. Allah ben onlara da tutunuyordum. Hayır. Böyle girilmeyecekmiş. Olsun. Ben her türlü. Ben bir. Ben bir. Şimdi hadi. Rope Swing. Uh. Rope. Rope Swing is T yo Rope. Fuck you. Azıcık bir kasma var. <laughs> Bakayım onu oynamış mıyım? Oynadım. G A E D D D D La. Allah telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz.
Hı. Ne diyorsunuz ya? Billy gitti. Öl. Öl moruk. Allah. Allah. Sanırım. What the? Double curse. Şimdi curse curse Allah. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Çok yavaş olacağız. Oh! Oh my god. An Tamam anladım anladım ya. Ne olduğunu bilmedim şurada ben ya. Şu bebek koltuğu mu? Baba hazır mısın? Evet evlat. O zaman yardırıyoruz. Allah! Ya what the hell ya? Ciddiyim, what the hell ya? Ya what the What the fuck are you doing man? O kadar hızlıyım ki. Evet, o kadar hızlıyım ki. O sen abi, Burak sen video mu çekiyorsun? Video çekiyormuşsun gibi sesler geliyor. Umarım arkadaki sesler duyulmuyordur. Ay patladık öldük. Neyse bunu geçelim. Ben Pogo Jump Red. Pogo Jump diyorsun. Bana karakter seçmeme izin veriyor. Oha. Troll mü? What the? Troll olmadı üstünde. Oo, dırt dırt. altmış dört senin ananı bacını halını karını. Jet dedim bana jet ski. Söyleyecektim onu da. Dedim şimdi. Aldırdı. Ama ama söyleme. Aldırdı ama jeti de var. Çünkü jet ski aldırdı oğlum. Uhu. Çılgınım ben. Buna bak telif yiyeceğim.
Oğlum adamın söylediği şeyleri sen niye söylüyorsun? Ha telefon olmuyor. Müzik telefonu oluyor sanki. Yok abi onu oynamayacağım. Impo impossible yazmış. Impossible yazmış. In Oğlum bu Pogocu'ya ait ya. Ben bunu niye babayla oynayayım ki? Direkt patlıyor her şey. Bu Pogocu'nun işi. Pogocu. Ben diyorum bak. Pogocu bak. İyi dinleyin beni. Aa sen kazanmışsın. Ha, kapıyı kapattım ya. Ses geliyor olabilir. Kazandım. Dört dört. Aa ben bu adamı tanıyorum. Ben bu adamı tanıyorum. Yani ben boks severim. Lucas'ın gayet iyi bana vardır. O film de güzel yani. Has, biz ne diyoruz Burak? Susar mıyız lütfen? Susabilir miyiz acaba? Yoksa öyle kalır mıyız? Dın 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 dın. Fasa Beach mi? Evet, Burak'ın yeni kelimesi Fasa Beach. Fasa Beach yeni kelimesi. Abi anan bu nasıl bir şeydir ya? Abi yapacağım level'ı yapamıyorum. Takla atıyorum. Şu an bu taklaları bilerek yapıyorum. Yani, aa mal kullanması bilmiyor falan diyeceksin. Ben bunu bilerek yapıyorum. Yani güveniyorum, güveniyorum. Dön dön. <laughs> Ölmüş hastaneden yeni gelmiş. Bir selam verin lan. Başka. Uh. Bütün herkesi indiriyorum buradaki. Şimdi. Bam. Evet, tek bir tane kılıcım var. Onu öldürmeye yetecek mi? Bilmiyorum. Ya lan ya ya bu ya. Sohbet kılıç ya. Neyse epic. Bathroom.
Abi ne oldu ya? Ne yapıyorsun ya? Yok sen demedim. Happy Wheels'e dedim. Happy Wheels. Win. Hadi lan top dışarı gitti. Kazandın. Aa kile. Aa kılıç beni öldürdü. Niye? Canım öyle istedi. Ve V S dört dört. Ama ses gelmiyor. Neyse açayım ya. Hep Pogo Jump değil mi? Ha bir tane açacağım. Of tam bir tarafıma girdi. Ama hala yaşıyorum. üç bol daha istiyorum. Şu an abim görüntüde. Şu an abim görüntüde. Oha ciddi misin? O kadar mı? Ve abi Allah help, yardım edin. Allah son topum. <laughs> Görmen lazım bırak. Oo. Bırak ne yapıyorsun kanka, ne diyorsun sen ya? Abi on beş dakikalık mı olsun yirmi dakikalık mı olsun? yirmi dakika yirmi dakika yirmi dakika iyidir. İdeal yirmi dakika. En ideal abi yirmi. Burayı hileyle geçeceğim adamım. Ha. Şimdi uçalım. Ta. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dün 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 dün. Ciddi misin? Pogocu da hepinizi yener. <laughs> Montumu giydim ve helama gittim. Kastığı için atamadım. Mo kaskımı giydim. Ölüyor öyle.
Aynen. Of! Noel Baba'nın çünkü mefta. Bir daha asla kullanamayacak. Pogucu'nun ayağı kestim. Ay, onu öldüreceğiz o zaman. Gel lan buraya. Öl lan. Uf! Bakayım. Ve ne? Yes! Dun dun dun. O double course. O bir kere tamam. Bu arada ismi neydi lan? Bu arada ismi ne? Hastroloji. Ne de ne? Burak hangi harita bu biliyor musun? Kim için yapılmış? Ne? Neyle başlıyor? Neyle başlıyor bu haritayı? Hangi kanal için olduğunu sen bildin. Ne? D. Sadece bu kadar verebilirim. Lan belki bilmiyorlardı. Sus ya. Ki bilmeyen mi var bilmiyorum. Abi telif yemeyelim de ne olursa olsun ya. Abi o yüzden kanal isimleri söylemiyorlar. O yüzden kanal ismini söylemeyeyim falan diyorlar ya. Oğlum biz harflerini söyledik sadece bu kadar. Bari rakam söyleseydik. Birinci olsun o dediğimiz. Bence. Oğlum uf yüz yetmiş imkansızı geçti. Daha king. Tabii ki de. Oha yüzde doksan, doksan dört nokta beş. Yani. E, Impossible'ı bize geçiyoruz bir dakika. Ona geçmek imkansız zaten. Şimdi. E işte zaten ben de onu yaptım. Allah ben burada kaldım. Tamam tamam. Çıktım çıktım. Bir hile yapalım dedik. Zor. Çok zor. Allah! Belim koptu. Yeminle belim koptu. Oğlum. Belim gitti lan. Belim gitti oğlum. Şimdi. Sword Trove. Put your hands up F B I. Oh yes. Patladı mı? Sen hangi haritayı oynuyorsun kanka?
Kanka ben Noel Baba'yı bir patlatmışım. Uf, görmen lazım. Ha, görmen lazım ne vurdum o. Öyle bir koydum ki. Ben bunu Pogocu adam olduğunu biliyordum mesela. Şöyle bir ayak göstersene şuradan şöyle. Şuradan şöyle şöyle ayak göster. Devam et. Ay çok az kalmış. Şu an on dokuz dakika olmuş. Birkaç dakika, birkaç saniye sonra bitiririz videoyu. Ama saniye. Evet, beş dakika veya bir dakika olacak. Baca! Fake olmuyor. Hep beni izliyorlar lan. Oha, o dört tane mızrak yedim. Şimdi ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Pogo Fight. Pogo Fight severim. yirmi dakika olmuş arkadaşlar ama olsun, biraz daha oynayacağız. Tabii ki de oynayacağız abi. Tabii ki de oynayacağız yani. Nereye oynamıyoruz? Jimmy öldün. Sen oğlum öldün. Ben Pogocu adamım. Tabii öldüreceğim. Abi onun amına koy. Tamam evlat. Ne koyarsın? Bam! Ha ha, popomla öldürdüm. Hua hua. Yaşlı amca benim için saldır. Beni unutmuyor musunuz? Geliyorum Geronimo. Uhu. Cevap bırak. Bekle fotoğrafını çek. Yok bunu çekerim. Bırak. Halimi görmen lazım şu an. Şu an halimi görmen lazım. Fotoğrafı çekeceğim. Fotoğrafı çekeceğim. Nasıl kaldım? Tamam. Abi bir şey olamaz. Öyle kaldım. Abi ben bunun olacağını tahmin etmiştim. Dedim kesin böyle bir şey olacak dedim ya. dört dakikamız kaldı. Nereden görüyorsun diye soranlar olacak. Nereden görüyorsun diye soranlar olacak bize. Burak da benim aramda değil mi? Allah'ım direkt zıpladım. Hop. Bir dakika. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Ciddiyim, hiçbir şey anlamadım. Neyse buraya gidelim. Ben Abi bu ne ya? Ben bunu bu kanal, kanal mı bu?
Bu bence Pogo Fight. Ben derim. Ben derim. Neyiniz yok. Uf. Ölmüyor. Sword throw. Ben. Ugh. Oh my god. Şimdi şunu bu elimle öldürebilir miyim diye düşünüyorum da. Ya bu ne ya? Evet düşür mü? Çüküne vurdu ve öldü. Ya bu ne ya? Geç bunu ya. What? Can you survive? Git, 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 git. Tamam. Gel, gelme, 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 git, gelme, git, gelme, git, gelme. Git. Git lan git. Ya git lan, git lan. Ya önce de atmıştım ya. Git, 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 git. Git lan git. Lan git, lan git. Lan git, lan git, lan git. Hayattayım. Hayatta kaldım. Kazandım. Kazandım, kazandım. Bana ne? Bakayım. Kazandım abi, bana ne? Kazandım. Bir kere daha oynayalım. Git lan git. Lan git. Lan istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum git. Kaldım. Hayattayım. Hadi açın orayı.
Aha ben bana hayatta kalıyorum. Bana ne ya? Bırak istiyorsan videoyu bitirelim. Tamam. Bir üç dakika falan. Neon. Ben böyle yapmayacağım. Ben solucan stili yürüyeceğim. Solucan. Hop. Bam. Headshot. Headshot. Çıkı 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 çıkı. on dokuz şarjım kalmış lan. What the hell? Şu an babamın sesi <laughs> gelmiş olabilir. <laughs> Bıraktığın babamın sesi geldi mi? Geldi mi? Ne dediğini biliyor musun? Ne dediğini biliyor musun? Nasıl ses geldi o zaman? Kanka o zaman o ses değildir ya. Burada arabalar da geçiyor. Arabalar bam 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 diye motorlar böyle geliyor. Yok kanka. <laughs> Diğer Diyarbakır geldi diye böyle bir şeyler diyor. Sikerim böyle yapacak falan böyle. Aynen. İzleyen varsa izleyen var mı lan Diyarbakır'da? Ya hadi vardır. E Tanrı taktikleri işimize yaramıştı. Artık böyle yerleri geçebiliyorduk. Değil mi? Kanka artık videoyu kapatalım. Kanka artık videoyu kapatalım. Bekle bekle. Şunu bitireyim tamam. Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Özellikle kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Burak kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.